Yetişkin bir insanın derisi yaklaşık altı kilogram ağırlığında ve ortalama bir buçuk iki metrekare alanı kaplar. Bu nedenle deri vücudun en büyük organıdır. Üç tabakadan oluşur. Epidermis, üst deri, derinin en dış tabakasıdır ve vücudu dış etkilerden korur. Bu tabakada keratin üreten hücreler bulunur. Keratin deriye su geçirmezlik ve dayanıklılık kazandırır. Epidermiste ayrıca melanin üreten hücreler vardır. Melanin deriye rengini verir ve güneşin zararlı ışınlarına karşı korumayı sağlar. Bazı özel hücreler ise dokunmayı algılamamızı sağlar ve mikroplara karşı savunmada görev alır. Dermis, alt deri, epidermis alt kısmında bulunuyor. Deriye dayanıklılık, esneklik ve destek kazandıran hücreleri içeriyor. Yaşlandıkça bu hücreler zayıflar ve derinin gerginliği azalır. Dermiste bulunan duyu reseptörleri, bunlar basınç, ağrı ve sıcaklık gibi uyarıları algılar. Kılcal damarlar deriye besin ve oksijen taşır, atık maddeleri uzaklaştırır. Yağ bezleri ise derinin kurumasını önleyen ve bakterilere karşı koruyan yağ üretir. Bu bezler vücudun her yerinde bulunur ancak avuç içlerinde ve ayak tabanlarında yoktur.